Ay. Tek arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yani siz de katıldığınız için hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bizi zorla katıldırdınız. Evet. Evet. Başka ne yapabilirim yani? Tamam o zaman videomuza geçelim. Geç. Ay. Ay akşam da olmuş ha. Akşam niye oldu? Ne bileyim ben. Neyse hadi uyuyalım, yarın gideceğiz zaten. Evet yarın gideceğiz. İnşallah anam anam. Bağırma! Bağırma! Abla gel biz birlikte yatalım. Ay ne oluyor abi? Ay 10 gündür buradayız. Acayip neden? Kardeşim bir kere de bağırmasın. Bağırırsa yoksa buradan gideceğiz yani. Zaten bir gün gideceğiz. O zaman bizimkileri uyandırayım. Lan! Gel lan buraya! Ay, ay, kapı neden çalıp duruyor? Ay, hiç kimse yok. Kapıyı da aç. <laughs> Bir kere de bağırma ya. Bir kere de bağırma. Neyse. Aha, onları şaka yapacağım. <laughs> Şaka yapma vakti. Neyse. Hadi o zaman gidip bir bardak su alalım. Üstünün başından aşağı dökelim. Ne kadar iyi. Lan ne bağırıyor?
Lan! Ne? Tamam hadi görüşürüz. <clears throat> Ay gidin de şunları bir uyandırayım. Abla!
Anne!
Efendim?
Ne?
Anne. Anne ne bağırıyorsun ya? Bağırmıyorum sus. Neden ya susun ya? Abla nasıl yaptı? Evet yaparım ya. Bunca ben yapmış. Lan uyanmadılar. Ya uyanmazsa su dökeceğim. Lug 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 lug. Ne oldu ya? Evet ne oldu? Ne bilelim biz. Abi o arkada şunu yapıyor. Gel şuna. Hadi. Ne var ya lan? Neyse bugün gitmiyor muyuz? Aa doğru gidiyoruz ya. Hadi hazır maş maş gidiyoruz. Hazır. Ben kendi valizimi hazırlarım. Sizinkisini de hazırlarım. Yani zaten tek valize geldik. Evet. Hadi gidiyoruz o zaman. Evet. Hadi gidelim maş maş. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Annem yeni bir ev almış. Ne? Şaka. <laughs> Nereden alabilir ki? Ne bileyim ya, kredi kartını falan bulmuş. <laughs> Kafana niye koydun? Kapı kapanıyor. 0. kat. Abla, abla benim özel yeteneklerim var. Özel yeteneklerim var. Özel yeteneklerim var. Ne bağırıyor? Allah Allah. Sıfırıncı kat kapı açılıyor. Arkadaşlar. Bir daha bağırmıyorsun. Tamam. Tamam. Aa! Lan saçımı niye yoldun? Oh! Lan, lan bu ne? Ay, ay, ay. Ne bağırıyorsun milletin içinde? Arkadaşlar ben burada ayvayı. Ayvayı. Ay düşeceğim. Ay.
Lan ne yapıyorsun ya? Benim. Ay. Ne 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 ne. Sonlandırdık. Video bitti. Herkese selam arkadaşlar. Siz yani bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kardeşim de bir kere de bağırmasa yetecek. Ay ay lan ne? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Anne. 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 Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Arkadaşlar, artık burada da kardeşimi yolladım. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Devam size. Ne? Bana ne? Devam size. Okay, I don't. Kardeşim! Arkadaşlar bu arada kardeşimin sesini bir daha duyun. Yani bir daha kardeşimin sesini duymak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de her şey bildirimleri açmayı yani ding dong. Hadi görüşürüz. Ay.